Her şey çok güzel geçti. E, festivalin en önemli özelliği bence e, sinema için çok çok önemli, sinema için en önemli şehirde, Paris'le beraber derim gene de. E, sinemanın en önemli şey, iki şehrinden birinde diyelim. E, çok önemli bir yerde, çok historical, tarihsel önemi olan bir yerde şeyin e, si, si, sinefillerin ve sinema severlerin ilgisini çekebilecek ciddi bir altyapıyla düzenleniyor oluşu. E, bizim ilginç bir hikayemiz var. Her ikimiz Melik'le beraber aslında Avrupalı sayılırız. Çünkü uzun yıllar Fransa'da eğitim aldık. E, ve ben hala hala hazırda Berlin'de yaşıyorum. Dolayısıyla burası benim için ilk defa geldiğim yer ve çok farklı geldi. Çok da ilginç geldi doğrusu. Bir anlamda da ben sinemayı çok seven bir insanım ve sinemanın e, Mekke'si gibi bir yer burası. Dolayısıyla burayı görmüş olmaktan çok memnunum. Filmimin de böyle önemli bir mekanda oynaması beni çok gururlandırdı. Çünkü Amerikan Sinemateği burası ve şu an çok çok önemli filmler burada oynuyor. Mesela sinemada üç kere izleyip bayıldığım e, Muhteşem Güzellik biraz bu sanıyorum gelecek hafta oynayacak. Burada benim filmimin de oynaması bana gurur verdi.